Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Tekir'deyiz. Hasan abi ve ekibi var. Cebelleşiyorlar. <laughs> Acemi. Güzel. İlk öğrenirken biz de böyle cebelleşmiştik. Tarihler yirmi iki Ocak iki bin yirmi üçü gösterirken. Abicim hoş geldin. Ne var ne yok?
Uğraşıyoruz işte abi.
Allah iyilik sağlık versin. İsmin ne abi? Mustafa. Mustafa. Güzel güzel. Hoş geldiniz. Güzel güzel ve Hasan abi geliyor. Efsane geliyor. O geliyor. O geliyor. Hasan abi artık sen senin board yapma zamanın gelmiş abi ya. Geçiyor. Vay, hareketleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Selamun aleyküm. Canım abim.
Aleykümselam abi. Ne var ne yok?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hoş, hoş geldin çok şükür.
Hoş bulduk.
Dişleri falan sonra mı yaptırdık? Hep mi öyle senin dişler ya?
Dişler böyleydi ya.
Öyle mi? He, ben o zaman alıcı gözle bakmamışım abi.
He. Yok abi şimdi al artık.
<laughs>
<laughs> İkinci senemiz Sen yanmışsın kardan.
He, değil mi? Yandık tabi abi.
Osman.
Osman mı? Evet. Os o.
Evet Osman. Onun bir de abisi var.
Ha, güzel.
Volkan.
Güzel, güzel. Güzel bakalım. Güzel.
Diğer ekip çıkmış Tekir'e.
İyi ekip. Hangi ekip?
Yo benim e, diğer üç yeğen buraya kaymaya başlamışlar.
Ha. Öyle mi? Kaç kişi geldiniz? Altı kişi mi geldiniz?
Dokuz kişi.
Dokuz kişi mi? Oo, bir ordu gelmişsiniz ya.
Hı hı. Yani bugün bunlara e, bunlara bugün eğitme, eğitmeye çalışacağız.
Çok güzel. Tamam.
Ondan sonra seninle beraber yarın buradaysan.
Yarın muhtemelen burada olmayacağım abi ya. Mesai, mesaideyim, mesaideyim.
He, tamam.
Ee, tamam, tamam, tamam Allah izin verirse.
Ö- öğleden sonra falan şey olursa, nasip olursa e, çıkarken haber ver de arabada ufak tefek bir hediye var.
Tamam bakalım. Tamam. Tamam, tamam Allah izin verirse.
E, Sayın Murat Anlı arkadaşıma, hocama Zonguldak'tan e, bir avuç fındık, e, bir küçük kavanozda el yapımı kuşburnu reçeli getirdim.
<laughs> Evet. <laughs> Vay Hasan abim benim ya. Efsanesin sen.
E, hanım kendi elleriyle yaptı.
Allah razı olsun abi.
Afiyetle yersiniz inşallah.
Allah razı olsun abi. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Abim Allah senden razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Dur bakalım ekibi bir görelim dur. Peki arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, arkada müzik çalıyordu. O yüzden telif sıkıntısından dolayı başlangıca müzik girdim. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Tarihler yirmi iki Ocak iki bin yirmi ikiyi gösterirken dostlar ne yapıyoruz? Tekir pisti zaten gördüğünüz. Arka tarafta Tekir İskondol. Şimdi bu yeni genişletilmiş ve eğime ayarlanmış e, Tekir Hisarcık bağlantısını size göstereceğim. Eskiden buralarda bu hızla gitmek mümkün değildi. Çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Çok güzel hareketler bu.
Evet. Değil mi?
Geçişi yaptığı için.
Değil mi? Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Evet. Erciyes Kayak Merkezi'nde Ercan Deloğlan, Önder abi, üçümüz beraberiz. Birazdan Kaan katılır ekibe. Birazdan dengeyi kaybediyordum. Topuk burun dengesini kaybediyordum. Evet, bu tarafın bağlantı pisti Hisarcık'tan yine Hisarcık'a geçiş ara bağlantısı da bu şekilde dostlar. Önder abi ve kırmızı kırmızı montuyla Ercan Deloğlan, Önder abi an itibariyle geçiyor. Bakın buraları genişletmişler. Buradan toprağı alıp bu tarafa vermişler. Ee, karlama makinesi e, böyle yolun ortasında falan kalmış. Eğimi tatlı vermişler. Burası gerçekten çileydi. Ee, Ertuğrul var bizim deli olan hemşerim. Buraya buraya kaya öğrendiği ilk zamanlarda geldiğinde ben yoktum. Keşke olsaymışım. Ee, yani şöyle anlattılar. Aha, gülüyor güle güle anlatıyor Tevfik. Ya abi diyor Ertuğrul'u görecek. Böyle pist mi yapılır, böyle düz yer mi yapılır, böyle eğim mi yapılır? Böyle küfür müfür de basmış yani öyle küfür etmeyi falan günlük rutin konuşmasından <laughs> sayar deli olan. Ee, canı sağ olsun. Ee, velhasıl e, Ertuğrul'un burayla ilgili böyle anıları var. Ama ben hala diyorum ki bu alanı da, şu alanı da birazcık daha hala genişletmekte fayda var. Çünkü ee, neden? Hala burada özellikle bu pisti sporcu arkadaşlar kullanıyor. Buradan Murat Başkan'a, buranın yönetim ee, kurulu başkanı ee, Murat Başkan'a da sesleniyorum. Bakın hala burada, şurada, şuralar falan böyle biraz daha genişletin. Yani daha ister. Olmuş ama eksik olmuş. Ee, yıllardır söylüyordum buranın bir yapılması lazım. Mesela şurayı da bir sağ tarafa atıp biraz daha bir şurayı da düzeltmek lazım Ercan. Ercan, Önder abi bugün bugün halledecek arkadaşlar. Söyleyeyim, kafaya taktı. Bugün halledecek. Ve Ercan deli olan. Evet, onu diyordum. Hala buralardan da ister. Çünkü almışlar, buralardan da almışlar ama daha ister. Ee, dediğim gibi kalabalık oluyor. Özellikle on beş tatilde burada kulüp öğrencileri böyle sıra sıra gidiyor. İki sıra gidince acemisi düşüyor hemen onların yanında. E birileri acemi yanından geçmek istiyor falan derken maalesef sıkıntı olabiliyor. Buradan Murat Başkan'a bir daha sesleniyorum. İlgililere bir daha sesleniyorum. Burası e, bence biraz daha genişletme ister ve Keven pistine dokuz nolu piste an itibariyle bağlandık. Arkaya dönüp bakacak olursak Bu şekildeydi. Erciyes Kayak Merkezi'nde hafif bir dengesizlik yaşasa da, hafif bir dengesizlik yaşasa da Önder abi bastı gidiyor. Önder abi bastı gidiyor. Müthiş gitti. Buz. Belki de duramayız. İşte ekip. Beklediğimiz ekip geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne var ne yok?
İyiyiz abi.
<laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Önder abi ismin?
Tolga.
Tolga. Abdurrahman. Efendim?
Emirhan.
Emirhan. Evet, Emirhan'la e, YouTube'dan takip ediyorlarmış. Arkadaşlar beklediler.
YouTube'dan, Instagram'dan.
<laughs> Instagram'dan. Eyvallah, eyvallah arkadaşlar. E,
Erciyes'i sizinle takip ediyoruz abi.
<laughs> eyvallah, eyvallah arkadaşlar.
Kaydıkça biz de hevesleniyoruz böyle.
Değil mi? E, nereden geliyorsunuz?
Ankara'da.
Ankara, Ankara demiştiniz. Evet. Güzel. E, turu e, şey yapacağız.
İnşaat mühendisi.
Turu birlikte atacağız. E, devam edelim bakalım inşallah. Tamam hadi. Tamam, buluşalım abi. Geleceğiz, geleceğiz. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.